Hocam sana tebliğ etmemiz gereken bir yazı var. Önemli, gelmen lazım.
Ha, yo hani raporluyken öyle yazı falan tebliğ edilemiyordu da o yüzden Silivri'deyim zaten. Ne yazıyor evrakta?
Şu anda dışarıdayım ben hocam.
He, evrakta ne yazıyor? Çok mu önemli?
Önemli diyor, ilçeden, ilçeden aramışlardı birkaç defa.
Çünkü daha önceden Necip Bey'in oraya evrak ibraz edememişti bana raporluyken.
Nasıl hocam?
Necip Bey'in orada çalışıyordum ben ya, çıraklık eğitimle. Raporluyken evrak ibraz edememişti bana.
Evrak ibraz edemez de senin savunmayla alakalı bir şey var. Savunma yapman lazım. Onu da yedi gün içinde yapman gerekiyor. Yoksa o hakkından vazgeçmiş sayılırsın.
Ha şey mi, valilik savunması mı yoksa?
Yok yok, valilik değil. Bir meseleden dolayı galiba savunma, savunma yapman gerekiyor.
Neyse ben bir yar, yarın geleyim o zaman.
Tamam uğra hocam, yarın mutlaka uğra.
Tamam abi.
Tamam oldu, görüşürüz.